Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülen Yağız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Minecraft Tuby ile Minecraft oynamaya devam ediyoruz. En sonki bölümde bir tane ev yapmıştık. Küçük. Ve sonra bambu cennetini yok ediyorduk.
Ben yap ben yapmıştım.
Tuğra yapmıştı. Tuby yapmıştı. Neyse işte ben bir iki saniye, birkaç saniye
Allah kahretsin, yağmur başlıyor.
birazcık gideceğim. O yüzden ee, Tuğra'ya emanet, Tubi'ye emanet ediyorum videoyu.
Ya yeter ama. Gitme.
Ama bak kısa sürecek. Gideceğim. Neyse o yüzden
Arkadaşlar bakın yine gitti. Sürekli bana emanet ediyor. Yapamıyor çünkü. Ben de bir YouTuber'ım. Ama yapamıyor işte. Burada YouTube kanalımın adını söylemek istemiyorum. Bu kadar az abone değilim ama söylemek yine istemiyorum. Şu anda ben de denizde karşı keşif yapıyorum. Böyle bir yerler bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada S M P yapmıyoruz. S M P yapma, yapmak is-, istiyorsanız yorumlara yazın. Siz bu videoya, e, bir sürü like gelirse, e, kaç like olsun? Bu üçüncü seri olduğu için, e, otuz like gelirse S M P yapacağız. otuz like. Anlaşalım. Tamam, otuz like gelirse S M P'yi yapıştırıyoruz. otuz like geldiği an, bugün, bugün otuz like gelirse bile hemen çekeceğiz S M P. S M P birinci bölüm diye. Ama siz hayır istemiyoruz, İki, e, bu, bu sunucudan devam edelim diyorsanız tabii ki. Şu anda ben kaşif yapıyorum. Okyanusta. Güzel bir şey bulurum diyorsam like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha? Dur bir dakika.
Tuğra. Tuğra.
Heh. Efendim.
Tuğra.
Efendim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ben okyanus bir şey diyeceğim.
Oh.
Yiğit.
Efendim.
Ben arkadaşlarımızla şöyle anlaştım. otuz bu bölüme otuz like gelir gelir gelmez hemen S M P çekiyor.
S M P.
Evet. Arkadaşlarımızla öyle anlaştık.
Oo, demir cenneti buldum burada.
Tamam. Arkadaşlarımızla öyle anlaştım ben.
Bir dakika, ses geliyor değil mi benim? Evet geliyor. Aslında sesi biraz az geliyor ama bir şey olmaz herhalde.
Gömülü hazine buldum. Ha, yakındaymış.
Evet arkadaşlar, yani bu bölümde bambu falan toplayacağız.
Allah kahretsin. Boğuluyorum.
Ve Tuğra küfürbaz biridir biraz.
Oo. Ya, küfür etmem ama.
Küfür etmez yani ama kü- küfür bazen ağzından kaçar.
Yani küfürbaz dediğinde kalbim kırıldı biraz. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Yiğit bana hiç inanmadı.
Aga be.
Tuğra'sa dedi.
Hop hop Gangnam Style. I was a little baby.
Onu cidden ezberledin mi?
Baby. Neye? O şarkı.
Wow. Aha.
Yo. Biraz öyle aklımda.
Böyle mi gideceğiz?
Ben ben malı.
Bu tarafa gittiğimizde sanki oluyor değil mi? Yes. Gömülü hazineyi bulmak üzereyim. Tam düz yürüyeceğim. Çok yaklaştım. Okyanusun içinde olduğu için mutluyum.
Ben ne yaşıyorum lan?
Ha, gömülü hazine buluyorum.
Hayır ben ben. Ben bir şeyler oldu sandım bana.
Ha.
Yani arkadaşlar videoyu birazdan kapatacağım yine. Çünkü artık çok oldu.
Niye?
Ben çok video çektik bugün Tuğra'yla.
Üç video sadece. Yarısına da A F K kaldım.
<laughs> Çok fazla. Fazla bu arada. Fazla. Abart.
Heh, gömülü hazineyi buldum.
Ömür yine burada elmas çıktı.
Üf. Bayağı bir şeyler çıktı.
Kaç tane elmas çıktı?
İki.
O zaman bok gibi.
Ve su ve su altında nefes alma iksiri çıktı.
O hep çıkıyor. Onun çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz.
Tamam.
Kayıttayız değil mi hala? Tam kayıttayız.
Yiğit.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Sen, sen de bir şeyler arasana. Arıyorsun değil mi?
Ben bambu topluyorum ya. Ben bambu topluyorum ya tabii.
Ha, doğru. Sanırım başka bir bambu cenneti buldum.
Eder artık bambu cenneti vurmayalım.
Tamam, o son zaten yeter. Bize kırk yıl yeter o.
İki sandık dolusu ba bambu yapacağım ben. İki sandık.
O sırada Yiğit. Alıp of the moon. Thank you so. And this thank you so. And this thank you so.
O şarkıyı cidden ezberledim mi?
Yes baby.
İşsiz ya.
Aynı devrim gibi.
Evet. Arkadaşlar devrimle de video gelmesini istiyorsanız,
Aa doğru, devrim. De doğru, devrimi tanımıyorlar.
evet, bugün de video çekeceğim bu arada da. Devrimle çekeceğim onu. Ama devrimin videosunu daha önce açacağım. Çünkü ona söz vermiştim.
Ya. Atarsan küserim, mektubumu silerim.
Tamam tamam. Senin videonu daha önce açacağım.
Üç bölümü ilk önce at.
E, İlk önce ilk bölümü açacağım. Sonra Roblox'a, sonra devrimle çektiğimiz videoyu açacağım. Sonra ee,
Bizimkileri atacağım. Ne çekeceksin devrimle?
evet, Roblox'ta bir tane oyun. Sen de gel istiyorsan.
Şey diyeceğim, Punch Tower oynayalım üçümüz. Punch Tower videosu.
Hayır. Biz farklı bir Forsaken diye bir oyun oynayacağız. Bilenler vardır.
Oğlum simülatör oynuyordur ya kesin.
Yo.
Ne?
Hayatta herkese karşı tek oyunu.
Siz takımlı mı?
Aa. Hayır yani bir tane katil var. Ben oyunu anlatayım şimdi. Sonra hayatta kalanlar var ama o, ya bak katiller de şey Roblox'un hackerları.
Murder Mystery.
Hackerları falan. Hackerleri.
Ha.
Karakter şey hayatta kalanlar da Roblox'un böyle ünlü karakterleri. Noob falan.
Bir şey diyeceğim. Bu ara bana T N T çıktı. Gömülü hazineden.
Nerede?
Gömülü hazine.
Tamam.
Ben şu anda tapınak arayacağım. Yağmur ormanlarına geldim.
Arkadaşlarımız kesin hiçbir şey göremiyor. Ya işte.
Ya tabii beni... Kanka sen şu anda ne yapıyorsun?
Bambu kasıyorum.
Sıkıl... Sıkılmışlardır ya.
Oğlum ne oluyor la?
Bence.
Oğlum şu Minecraft'ın gerçekçilik güncellemesi var ya.
Oğlum yeter bence.
Çok iyi olmuş.
Oğlum yağmura girdiğinde ekran mavi oluyor.
Evet.
Artık güneş falan çok şey olmuş. Daha gerçekçi.
Evet oğlum bayağı iyi olmuş yani. Yeni güncellemeyi ben sevdim.
Şu anda bak mesela güneşe bakıyorum şu anda. Bir de Minecraft'takine bakıyorum. Ara, aralarında çok az fark var.
Bak yağmura bakıyorsun. Bir de şey güneşe bakıyorsun, çok ekran çok garip oluyor.
Oğlum şu anda benim ekran yağmurla şu anda güneşin olduğu tarafa bakıyorum. Benim ekran şu anda hem yağmurlu hem de pembe oldu. Pembe.
Evet öyle oluyor benim de.
Çok iyi.
Bence çok iyi, çok iyi bir güncelleme olmuş.
Buradan Mojang'a selamlar.
Evet buradan Mojang'a selamlar.
Ve teşekkür ederiz.
Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şu bak iki rengin karışımı oluyor.
Tamam. Yiğit bence bambu yeter ya. İlla iki tane kazacağım diye şey yapma.
İki sandık dolusu kazmam lazım.
Yaptın da ölecek misin? Yiğit.
Bence şu an iki stek, iki sandık dolusu oldu.
Yiğit.
Efendim.
İn, e, ters yüz var ya.
Evet.
Sanki onun sonunda hani kaygı şey yapıyor ya. E, çok hızlanıyor hani tüm tuşlara basıyor ya.
Evet.
O ben olsaydım ne yapardım söyleyeyim mi orada?
Ne yapardın?
Brawl Stars'ım he, he, Brawl Stars hesabım ça- çalındıysa benim Go Google'da aramalar yapmam, araştırmam.
Tura öleceğim.
Yi Yiğit said.
Tamam ölmedim.
Aferin oğluma.
Bu arada iki sandık dolusundan fazla oldu.
Kanka gel artık ya. Of.
Bu bambuların hepsini keselere koyacağım diyeceğim de sadece iki tane <laughs> koyabiliyorum.
Aa! Yiğit madene gidelim de hiç maden bulamıyorum.
Ben buldum altı tane demir.
Oğlum ben demir mi diyorum?
<laughs>
Da yağmur durdu. Yok de devam ediyor sanırım.
Tura. Tam tamına üç sandık kazma kararı aldım.
Ya yapma ya. Of.
Tamam tamam iki buçuk sandık oldu.
Yeter yeter.
Şimdi buraya güzel bir ev yapalım bence.
Bence farklı bir yere yapalım.
Oğlum biz bunları nasıl taşıyalım?
Taşırız. İlk önce o oyun oyunu bitirelim. Ondan sonra ee,
Bir oldu ama.
şey o, o, ondan sonra end şeylerine gidelim.
Bir oldu.
Shulker öldürelim. Shulker kabuklarıyla shulker yapalım.
Sen ne anlatıyorsun?
Shulker'ların içine girelim. Allah Aa, tapınak buldum.
Sen ne anlatıyorsun lan?
Ha? Her şal şal İlk önce oyunu bitireceğiz.
Sen ne anlatıyorsun?
Ondan sonra şey yapacağız. Ee, end şeylerine gideceğiz. Ondan sonra end şeylerinden ha, Yiğit.
Tamam dur, video dışı maden yapayım ben o zaman. <laughs> Efendim.
Çizeceğim, gelsene, tapınak buldum. Tapın ya da neyse, gelme gelme gelme. Gelme gelme.
Şimdi yeri kaybederiz. <laughs> Bence buraya ev yapalım ya.
Tamam.
Düzlük var burada hem.
Allah kahretsin. Creeper var.
Ben ev yapımına başlıyorum abi şuraya.
Yiğit'ten büyük olsun.
O kadar küçük yapacağım ki. Ya bakacağım, belki küçük yaparım, belki küçük yapmam.
Yiğit bende bir bak gerçekten bir, bir, bir önceki bölümde Allah kahretsin.
<laughs> Ne oldu?
Ölüyordum.
Evet, bir önceki bölümde.
Bir önceki bölümde e, senin çok iyi e, şey ev yaptığını yaptığını söylemiştim ve bu gerçek.
Evet gerçek.
Tamam. Yeniden canlanmazsam ayarlanma.
Hatta size kanıtını atabilirim. Size kanıtını atabilirim. Topraktan ev yapmışlığım var. O kadar güzel olmuştu ki. bir çarpı bir.
Evet çok.
bir çarpı bir.
Ay Yiğit ya dur bir bana mı ya yok. Yiğit şu anda tapınağı geziyorum.
altmış dört tane bambu bloğu yaptım. üç stack bambu bloğumuz olacak Tuğra. Ne düşünüyorsun? Pardon, iki buçuk stack.
Oy!
O bize yeter de artar bu arada. Ne oldu? Ya sen uyu dedim bu arada.
Ee, büyük kitabı çıktı.
Neyden?
Ha, tapınaktan. Hem de çok iyi.
Ne çıktı ki? Sadakat otuz bir.
Yok. Yoğunluk dört, solungaç üç ve birleşik.
Ulan o ikisi birleşik de yoğunluk topuza basılıyor. Gürze pardon. Biliyorsun değil mi? O sırada Tuby. Tuby. Bütün yolculuğun bir yalanmış.
Bir şey diyeceğim, bir tapınakta en az iki tane sandık var değil mi?
Bir tapınakta en az iki sandık var. Bir düşüneyim. Üç tane var diye hatırlıyorum. Bir tane gizli yer vardı.
Ne? Bir tane gizli yerde, mekaniklerin yerinde. Üç, iki tane yok mu ya?
Ben bilmiyorum. Unuttum ben. Bayağı uzun zamandır tapınağa girmiyorum. Alo Tuby. Biz bu el var ya. Lan. Tura.
Heh.
Bir şey oldu. Ne oldu lan? Şşş. Onun sesi niye gelmiyor?
Yiğit bekle bir iki dakika bir şeye bakacağım ama kızma.
Tamam. Ya. Seyirci moduna geçme artık. Arkadaşlar Tura Tuby de böyle yani. Her zaman seyirci modunda. Hiç survival moda geçtiğini görmedim ben hayatımda.
Ee, iki bölüm önceki şeyleri unutuyorsun sanırım.
Ne?
İki bölüm önceki şeyleri unutuyorsun sanırım. Bir kere bile seyirci moduna geçmedim iki bölümdür.
Evet, rekoru arkadaşlar bu arada. Bak kız bak
Hayır yani e, kaç tane sandık var diye bakıyorum. Evet bir tane bulmuşum doğru. Bir tane daha bulmuşum. E diğeri nerede? Eee Yiğit bana yalan mı söyledi?
bilmiyorum ben.
Kalbim kırıldı.
Aga. Ben yıllardır tapınağa mı giriyorum acaba?
Kalbim kırıldı.
Ne? Yok yok.
Şu anda etrafa bakıyorum. Dur be. Bak başka var mı sandık?
Biliyorum biliyorum oyunda.
Sandık başka var mı?
Oyunda tarihi mekanı mı? Öyle bir yer değil yani o. Öyle bir yer değil.
İyi tamam o zaman. Ben şerit madenciliği yapacağım.
Herif madenciliği yapan.
Al lan.
Lan!
Oha! Oğlum şerit madenciliği yapıyordum sadece.
Aynen.
Valla.
Ne?
Lan.
Oğlum. O şans ne?
Oğlum şansımı seveyim.
Oğlum adam şerit madenciliği yaparken Stronghold buldu.
<laughs> Oğlum gel çabuk gel.
Oyunu nasıl bitireceğim?
Hayır sömürelim. Komutunu al. Gel. O... Yiğit.
Koordinat almayı hiç sevmiyorum ya.
Yiğit hadi gel. Oğlum.
F üç G miydi?
kırk Oğlum.
F üç F miydi?
kırk yılın şans. Oğlum benim şansım ne? Evet arkadaşlar.
Hile açmadan buldu. Bulduysa İs- istemci sürüm. Ya tamam. Konum paneye kopyalandı. Geliyorum. Top topi top top topi top top abla.
Oğlum. Sanırım şansımın yüzde yüzünü kullandım. Değil mi?
Oha oğlum. Adam Stronghold tura gideceğim.
Şans.
Gerçekten geçmedim mi?
Ha? Yok vallahi şerit madenciliği yaptım.
Gerçekten geç... O kadar inandırıcı gelmiyor bana nedense.
Oğlum şerit madenciliği yaparak buldum ben sana yap.
Aa şeyi buldum. Portal odasını buldum. Portal odasını buldum.
Tamam. Sömürelim ama ilk önce biraz. Koordinatını al portal odasını.
Dur bir dakika, benim bir şey yapmam lazım. Şu Silverfish'lerden kurtulmam lazım. Abi çok gıcıklar değil mi ya şu Silverfish'ler?
Ölüyorum. Şişem üst katta mı alt katta mı? Ha burada.
Oha hiç göz de yok.
Oha. Komut aldın mı?
Hayır.
Neyse hala ben oradayım.
Yok. Yerini alayım hemen.
Kütüphaneyi buldum.
Ee, video dışı maden. Lan portal odası neredeydi?
Ha?
E burada.
E, ara bul.
Böyle. Tam buranın
Ateş koruması üç, verimlilik üç.
Ne? Ne o? Ne o? Ne oluyordu? Ben bir yer açtım ha. Ah, yeni. Daha yeni oturdum ya neredeyse. Bir saattir o. Bir saat oldu sadece.